Bugün DAKAP ve Şiddetle Mücadele Ağı bileşenleri olarak cezaevindeki kadın arkadaşlarımıza zarf göndermek için bir araya geldik. yirmi beş Kasım Şiddetle Mücadele Günü kapsamında çalışmalarımıza başladığımızı da bir şekilde sizlerle paylaşmış olmak istiyoruz.
Her geçen gün kadın ve çocuk cinayetleri maalesef artmaktadır. Sadece iki bin yirmi dört Ocak ayından bu yana erkekler tarafından üç yüz yirmi yedi kadın, en az otuz dokuz çocuk öldürüldü. iki yüz kırk kadının ölümü ise şüpheli olarak kaydedildi. iki bin yirmi üçün ilk on ayıyla kıyaslandığında iki bin yirmi dörtte kadın ve çocuk cinayetleri, çocuk istismarı arttı ve daha çok kadın erkek şiddetine maruz kaldı. Geçtiğimiz yılın yirmi beş Kasım'ından bu yana A K P M H P iktidarı kadına aile dışında var olma imkanı tanımayan söylemlerinin yanı sıra kadın ve çocuk cinayetlerini, şiddet ve istismarı müferit olaylar ve bireylerin sapkınlıkları olarak değerlendirmeyi sürdürdü. Biz kadınlar militarizme, savaşa, sömürüye, cinsiyetçiliğe, homofobiye, devlet şiddetine, erkek şiddetine, tacize, tecavüze karşı mücadele etmekten vazgeçmiyoruz. yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nü bir gün değil her gün mücadele diyerek Narin'in, Rojin'in, Evin'in yangında hayatını kaybeden beş kardeşin katledilen şiddete, tacize, tecavüze, ayrımcılığa, ayrımcılığa maruz kalan tüm kadın ve çocukların adalet talebini haykırmak için Kasım ayı etkinliklerimizin startını veriyoruz. Kazanımlarımızdan, haklarımızdan, mücadelemizden asla vazgeçmiyoruz. Dicle Amed Kadın Platformu, Diyarbakır Şiddetle Mücadele Ağı. Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!